Heh, pinter bu Hasan. Hasan diyorum ya. Emre. Tabii ben Hasan'la görüştüm, Hasan kaldı. Işık da vuruyor ama şu anda koşulmuş hazır vaziyette kardeşim. Bilmiyorum güneşte net görebileceğim mi ama. Ama bu şekilde içi de böyle. Çok da güneş var ya. Şu anda bu hazır. Sadece burasına perde gelecek. Boydan boya. Perdenin ucunda diğer pinter gelecek. Şimdi bunun eşi de hazır. Yani sadece çemberlemesiyle yivlemesi kaldı. Onu da yarın yaparım herhalde. Ondan sonra birleştiririm, bir takım hazır olur. Ondan sonra diğer pintere geçeceğim. Diğer pinterde bu orta çemberi biraz daha buraya alacağım. Şu gursağı bu çembere bağlayacağım. Yani balık ana gursaktan girdiği gibi şeye düşsün. Hazneye düşsün. Ona öyle bir takım yapacağım sana. Aynı göz, aynı boy, aynı ölçüler olacak. Sadece e, hazne kısmı, şu kısım daha büyük olacak.